Herkese merhaba. 10 soruluk denemenin çözümlerine başlıyoruz. Bu deneme karışık sorulardan oluşuyordu. İlk sorumuz doğal sayılarda toplama işlemi. Eminim bunu hepiniz doğru yapmışsınızdır. Eğer bir işlem hatası yapmadıysan. Ne demek istiyor burada? Önce bununla bunu toplayacağım ve buraya yazacağım. Yani 613 artı 29. 3, 9 daha 12, elde var 1. 1, 2 daha 3, bir de elde var 4. Eldemiz yok şu anda. 6'yı direkt indirdim. Burası 642. Ve şimdi rengimi değiştireyim. Bu sefer de 29 ile 56.184'ü toplayacağız ve buraya yazacağım. Hemen onu da şurada yapıyorum. 56.184 ve 29. 4, 9 daha 13, elde var 1. 8, 2 daha 10, bir de elde var 11. 11'in birini yazdım, elde var 1. 1, 1 de elde var 2. 6'yı direkt aşağıya indirdim. 5'i direkt aşağıya indirdim. 56.213. Yine artık çıkan sonuçları toplamamı istiyor benden. 56.213'ün altına 642'yi yazdım. 3, 2 daha 5. Bakıyorum şıklarda hepsi 5 gördüğünüz gibi. 1, 4 daha 5. Bakıyorum hepsinin son iki basamağı 55. 2, 6 daha 8. Bir tek C şıkkını eleyebildim. Son 3 basamağı bunun 955 oldu. 6'yı aşağıya indirdim. 5'i aşağıya indirdim. 56.855 A şıkkı doğru cevabım. İkinci soruya gidiyorum. İkinci soru doğal sayılarda bir karşılaştırma sorusu. Bakalım. Bir ülkede yayınlanan 4 filmin izleyici sayıları aşağıdaki tabloda verilmiştir. İzleyici sayıları 12 milyon 1813. Hadi yazalım. 12 milyon 1813. Yani 1000. Bir bin demiyoruz değil mi? 1000 diyebilmem için şimdi bir kere binler bölüne şöyle yazdım. 1000 yani 1000 aslında onu söylemiyorum. 813. 12 milyon 1813. Nasıl? Şöyle olsaydı 1813. Bunu 1813 diye okuduğumda bunu da direkt öyle okuyorum. 1000 diye okumuyorduk. Hatırla. Bakalım.
Fazla. Yani bana verilen sayıdan fazla olanlar geçerli notu almışlardır. Bakalım 12 milyondan. Şimdi hepsi zaten 12 milyon. Yani çok kıyaslanacak bir durumları yok gördüğünüz gibi. Hepsi 12. 13 milyon olsaydı tadından yenmezdi. Bakıyorum 1000, bizimki 1000 yani 1000. Bu 125 bin kesinlikle daha fazla. 21 bin kesinlikle daha fazla. Bunda gördüğünüz gibi yok. 0 bin diyebiliriz. Bu elendi. C şıkkı olanları eledim. Çünkü 1000'den küçük. Bu da 1000. Bu daha olabilir. Devamına bakmam lazım. Çünkü eşitlik var gene. A ve B kesin ki iki şıkta da A ve B kesin. Şimdi Diyarbakır için 923. Bakıyorum 813 burada. 923 813'ten kesinlikle büyüktür. O zaman bu da bizim doğru cevabımız. Önce ne yaptım? Milyonlar bölüğünü kıyasladım. Hepsi 12 idi. İşime yaramadı. Sonra binler bölüğüne baktım. Binden büyük olanlar 125 bin ve 21 bin vardı. Bir de 1000 eşitlik vardı. Onun için de birler bölüğüne baktım. Bakın A ve B'nin birler bölüğüne bakmama gerek kalmadı. Çünkü onlar zaten burada büyük olduklarını ispatladılar. En son artık birler bölüğüne 923 813'ten büyüktür dedim. D şıkkı doğru cevabım. Üçüncü soruya geçelim. Ve ondalık kesirler. Sıralama sorusu yine. Ne diyor? Küçükten büyüğe sırala diyor. Ne yapmam lazımdı? Adaleti sağlamam lazımdı. Yani virgülden sonra herkeste aynı miktarda sayı olacak. Bakıyorum. Virgülden sonra 3 sayı var. Virgülden sonra 3 sayı var. Virgülden sonra 2 sayı var. O zaman bir tane daha yazdım. 3 basamaklı oldu hepsi. Bir kere zaten tamlarına bakıyorum. 6 tam, 6 tam, 6 tam. Oradan bana bir şey gelmiyor. Şimdi diğerleri için bakayım. Burası 0, burası 3, burası 1. Böyle de kıyaslayabilirim. Direkt ya da 24, 324, 140 diye de bakabilirim. Fark etmez. Ben direkt birinci basamaklarına yani onda birler basamağına bakacağım. Küçük olan hangisi? 0 olan yani çiçekli bir şey, mavi çiçeğim küçük olan. B şıkkında var, A şıkkında var. Sonrasında 1, yıldız, B şıkkında var. Ardından da 3, o da eşkenar dörtgen diyebiliriz ona da. Cevabım B şıkkı. Ya da ne yapardım? 24 küçüktür 140'tan, 140 küçüktür 324'ten derdim. Eğer buraya 0 koymasaydım sanki bu 14 gibi olurdu. O zaman da 14 24'ten küçüktür derdik. Hayır, bu 140 doğal olarak 24'ten küçük değil, büyük. Cevabım Bursa. Geçiyorum dördüncü soruya.
Yüzdeler sorusu ve kolay bir soru aslında. Sibel 900 TL'sinin %30'u ile etek almış, %40 ile gömlek almış. Geriye kaç lirası kalmıştır diyor. İki yoldan yapabilirim bu soruyu. İlk yolum, önce eteğin fiyatını bulalım. Ne yapıyorduk? 900'ü 100'e bölünüyorsa önce 100'e bölüyordum kolaylık olsun diye. 1, 2, 1, 2. Çok da güzel bölündü. Hemen çarpı 30 diyordum. 9 kere 3 27. Sıfırımı ekledim. Etek de bayağı pahalıymış. 270 TL etek. Yine aynı 900'ün %40'ıyla yine 100'e böleceğim. Biliyorum cevap 9'du. Bu sefer 40 ile çarpıyorum. 9 kere 4 36. Bir de 0'ı ekledim. Gömlek de bayağı pahalıymış. 360 TL. O zaman ne kadar harcamış diye hemen bir topluyorum. 0, 7, 6 daha 13. Elde var 1. 2, 3 daha 5. Bir de elde var 6. 630 TL. Hemen gidiyorum C şıkkını işaretliyor muyum? Hayır, asla. Çünkü geriye ne kadar parası kalmıştır diyor. Sibel'in en başta 900 TL'si vardı. Şurada yapacağım. Ah, yazamadım. 900 TL'si 630 lirasını harcadım. Geriye ne kadar kaldı? Sıfırı aşağı indirdim. Sıfırdan 3 çıkmaz. Komşudan bir onluk aldım. 10'dan 3 çıktı 7. 8'den 6 çıktı 2. 270 TL'si kalmış. Ya da başka türlü nasıl yapabilirdim bu soruyu? Şöyle yapardım. Biraz aşağıya küçülteyim ekranımı aslında. Şöyle yapabilirdim bunu. Çünkü bize etekle gömleğin fiyatını sormuyor. Onları bulmama gerek yoktu. Geriye kaç lirası kaldığını soruyor. Parasının tamamı %100'dü. Onun %30'unu etek, %40'ını gömleğe harcadı. Yani toplamda %70'ini harcadı. Geriye parasının %30'u kaldı aslında. Böyle yapabilirim. Biraz da aşağı ineceğim. 900 lirasının %30'unu bulursam yine 100'e böleceğim. 9 ve 30 ile çarpacağım. Geriye 270 lirası kaldığını görebilirim. Dediğim gibi ihtiyacım olan gömlekle eteğin parası değildi. Geriye ne kadar para kaldı? Tercih senin. Cevabım her türlü A şıkkı olur. Gidiyorum 5. soruya. Kolay bir soru. Kesişen doğrularla alakalı. Bakalım hangisi yanlıştır diyor. 1 ile 3 yolu kesişir diyor. Şimdi bakıyorum 1, 3. Kesinlikle kesişiyorlar, hatta dik kesişiyorlar yani. Doğru. 2 ile 4, 2, 4. Kesinlikle dik kesişiyorlar hatta.
Tamam. 4 ile 5 yolu. Şimdi 4 nerede göremedim bile. 4 burada, 5 burada. Yine bunlar dik kesişiyor. Yani soruyu hangileri dik kesişmez diye sorsa daha kolay olurmuş. Bakalım kim kesişmiyor o zaman? 3 ile 5. Şimdi bakın 3 böyle, 5 böyle. Bunlar nedir birbirine kesişmiyorlar. Bunlar hayatları boyunca kesişmeyecekler. Çünkü paraleller. Ve cevabım D şıkkı. Gidiyorum 6. soruya. Çokgenlerle ilgili hangisi yanlıştır? A şıkkı en az 3 kenarı vardır. Kesinlikle o da üçgendir. B şıkkı bütün kenarlarının uzunlukları birbirine eşit olan çokgenler çizilebilir. Tabii ki çizilebilir. Eşkenar üçgen, eşkenar dörtgen, kare, hepsi bunların bütün kenarları birbirine eşittir. Çizilebilir. Hemen şunlara artı koyalım çünkü yanlış arıyorum. Altı kenar olan çokgene altıgen denir. Ya da ne diyecektim zaten altıgen. Çünkü altı kenarlı. Kenar sayısı köşe sayısından fazladır. No. Çünkü zaten altı kenarlıysa altı tane köşesi var. Altı köşeli ise altı tane kenarı var. O yüzden birbirine eşittir. Cevabım Diyarbakır ve gidiyorum 7. soruya. Bir üçgen sorusu. Yine aşağıdakilerin hangisi yanlıştır diyor. Bakalım neymiş yanlış olan? ABD üçgeni dik açılı üçgendir. Bakalım önce ABD'yi bulayım. A, B'ye gidiyorum ve D'ye gidiyorum. Gördüğünüz gibi burası kesinlikle dik, D açısı dik, dik açılı üçgendir dedim. Hemen sileyim bunu, kafamı karıştırmasın. Yani soruyu çözerken bunu bir kağıda çizip kontrol etmek çok daha mantıklı olabilir. ACD üçgeni geniş açılıdır diyor. A'dan C'ye gidiyorum ve D'ye gidiyorum. Aa, bakıyorum yine D açısı ve bu da dikti. Geniş açılı üçgen değil. Cevabım Bursa olacak ama diğerlerine de bakacağım. Hemen sildim bunu. E, C, D. Bakayım. E nerede? E, C, D. Şöyle. Şurasını sileyim, kafa karıştırmasın. Yani gördüğün gibi minik bir üçgenim. Kesinlikle dar açılı, hiçbir genişlik yok. Zaten şurası dikti farkındaysanız. Ondan daha da küçük. Dar açı olduğu çok belli. Dar açılı bir üçgenim.
Bakalım B, C, A. Bakalım B, C, A. Ve görüyorsun C açısı gerçekten de geniş. Şöyle yukarı çıksaydı dik açı olurdu. Daha geniş olmuş. Geniş açılı bir üçgen. Hatta açısı da C açısı geniştir. Cevabım Bursa ve gidiyorum 8. soruya. Bakalım bir adet telefon var burada. Hangisi dik üçgen oluşturur diyor. Yukarıda verilen telefon ekranında tuşlar eşit aralıklarla oluşturulmuştur. Tamam. Telefon giriş şifresini 3 basamaklıymış. Tamam. Olarak belirleyen Fatih. Şifreyi doğru girdiğinde tuşların oluşturduğu şekil üçgen olmaktadır. Allah Allah. Çünkü 3 basamaklı demek 3 tane noktaya, 3 tane köşesi olacak. Otomatik üçgen olacak. O kesin. Bakalım. Ha belki tabii ki şöyle 2, 5, 8 yaparsa sadece bir doğru parçası oluşturmuş olabilir. Onu bilemeyiz tabii. Bizim aradığımız ne? Dik üçgen oluşturması. Şıklardan gideceğim tabii ki. Yoksa bir sürü seçeneğim olurdu. Tersten gidelim bakalım. 580. 5. Bakalım. 8, 0. Az önce dediğim şey şıklarda beni buldu. Bunları ben birleştirirsem şöyle bir doğru olur. Doğru parçası ya da doğru diyebilirim. Ama kesinlikle üçgen diyemem. Bu değil cevabım. Üçgen bile değil, dik üçgen olsun. C şıkkı 397. Şunu iyi silememişim. 5'i sileyim. 3, 9, 7. 3'ten 9'a gittim. 6'nın üzerinden geçebiliyorum. Sıkıntı yok birleştirmek için çünkü. Ve diğer ikisini de birleştirdim. Ve burada mükemmel bir dik üçgenimi gördüm. Cevabım 397 ama diğerlerine de bakalım. Onlar nasılmış? 783, 7, 8, 3. Önce 7 ile 8'i birleştirdim. Sonra 8 ile 3'ü. Sonra da 7 ile 3'ü birleştirdim. Gördüğün gibi geniş açılı bir üçgen oldu. Eğer direkt yukarı çıksaydım, yani 2'ye doğru çıksaydım dik açılı olurdu. Daha da uzatmışım kendimi. Daha da geniş olmuşum. B şıkkı üçgendir ama geniş açılı üçgendir. Dik açılı değildir. Geldim son olarak A şıkkına. 147, 147. Ki bu da Diyarbakır'la aynı gördüğünüz gibi. O da 2, 5 yok. 5, 8 ve 0 da aynı şekildeydi. Yine bir doğru parçası da doğru ama üçgen oluşturmuyor. Cevabımız C şıkkı. 7. soruyu da 8. soruyu bitirmişiz. Ve 9. soruya geçtim. Sütun grafiği. Geçen seneden de alışkın olduğum bir şey. Bakalım.
Hastalar verilmiş. Neyi varmış bu hastaların? Hastalık türü. Kalp, kalp hastası, şeker hastası, tansiyon ya da grip. Belki bunu güncel soru olarak Covid'le değiştirebiliriz. Doğrudur arıyorum. Bakalım. Kalp hastalığından gelen 27 kişiler. Nerede kalbim? Yeşil, yukarı çıktım, sola doğru döndüm. Olmuş maalesef. Yanlış. Tansiyon hastaları grip olanlardan azdır. Bakalım. Tansiyon kaç kişi? Şöyle yukarısına da yazarım. Tansiyon 45. Grip 27. Ki zaten şekilden bakınca yani tansiyonun pembe maviden çok daha yükseklere, daha yüksek sütunun doğal olarak azdır demem, fazladır. Bu da yanlış. Şeker hastası tansiyon hastasından 15 fazladır. Bakalım. Şekere baktım. 30. Şimdi aslında evet şekerle tansiyon arasında 15 fark var. Ama şeker hastası tansiyon hastasından 15 azdır. Doğru. Çünkü aralarında 15 fark ve azdır. Şeker tansiyondan 15 azdır. Ama fazladır deseydim kesinlikle olmazdım. Hastaneye cevabım C şıkkı. Hastaneye bir ayda 85 hasta gelmiştir. Kalpte 10'du. Sakın ola ki buradaki sayıları toplamıyoruz. Kalp, şöyle K dedim, 10, şeker 30, tansiyon 45 ve grip 27. Bunları toplayacağız. Şu anda her birinden birer tane vermiş gibi gözüküyor ama burada bazen fazla sayılar da verebiliyor. Eşit aralıklarla yazabiliyor. Atıyorum 0, 10, 20, 30, 40 fazladan işime yaramayacak sayılar da verebiliyor. O yüzden bunlara bakarak toplamam gerekiyor. Şuradaki sayılara değil. Topladığımda da 85'i verecek mi bana? Bakalım son basamağından anlarım. Buralar 0, 5, 7 daha 12, elde var 1. Ki zaten son basamakta tutmadım. 1, 3 daha 4, 4, 4, 4 daha 8, 8, 2 daha 10. Bir de elde var. 112 <laughs> acil servis oldu. Çok manidar olmuş bu. Ama 85 değil. O zaman gidiyorum 10. ve sonuncu soruma. Çevre uzunluğu sorusu. Çevre uzunluğu kaç santim artmıştır diyor. Bakalım bu bir kare. Bu demektir ki her tarafı 76, 76, 76, 76. Fazla fazla 76 dedim. Ve diyor ki bir kenarı 86 santim olsaydı. Hemen şöyle yanına çizeyim. 86, 86, 86, 86. Şimdi ben ne yapacağım? Gidip 76, Çarpı 4 derim. Bunun çevre uzunluğunu bulabilirim. 86 çarpı 4 derim. Bunun çevre uzunluğunu bulabilirim. Ve sonra bunları birbirinden çıkartırım. Ne kadar artmış olduğunu bulabilirim. Ama bu çok uzun bir işlem ve yorucu bir işlem. Sevmiyoruz böyle işlemleri. Bakıyorum bir kenarı 76'ymış, 86 olmuş. Yani 10 santim artmış. Bu her bir kenar için geçerlidir. Yani bunun içinde, bunun içinde, bunun içinde toplamda 4 kenarda 10'ar santim artmış. 10 çarpı 4'ten 40 santim artmıştır derim. Soruyu böylelikle çok daha kolay yapmış olurum. Umarım soruları çözebilmişsinizdir, anlayabilmişsinizdir. Lütfen anlamadıysan, anlamadığın soru varsa aşağıya yorumlara yaz. Şimdilik kendine iyi bak. Hoşça kal.